Sabit, takvalı ve kendini ilme adamış fakir bir gençti. Bir gün çok acıkmış ve yemek bulmak için evden çıkmıştı. Fakat yiyecek hiçbir şey bulamamış, elma ağaçlarıyla dolu olan bir bostana yolu düşmüştü. Ağaçlardan birinin dalından bir elma düştü. Elmayı yemek geçti içinden. Elini elmaya uzattı ve yarısını yedi. Bostanın suyundan içti biraz. Sonra açlık sebebiyle daldığı gaflet uykusundan uyandı birden. Kendi kendine, "Yazıklar olsun sana Numan, nasıl başkasının meyvesini izin almadan yersin?" dedi. Sonra kendi kendine bu bostanın sahibini bulup ondan helallik almadan oradan ayrılmayacağına dair söz verdi. Adamın evini buluncaya kadar aradı. Eve geldiğinde kapıyı çaldı ve ev sahibine durumu anlatmaya başladı. Ben bugün sizden izin almadan bostanınıza girdim ve bir elma bulup yarısını yedim. Sonra geç de olsa buranın sahibi olmadığımı ve bu elmanın benim hakkım olmadığını fark ettim. Beni bağışlamanızı ve hakkınızı helal etmenizi istiyorum dedi. Adam, Allah'a yemin olsun ki hakkımı helal etmem. Kıyamet gününde karşına çıkarım hakkımı almak için dedi. Takvalı genç ağlamaya başladı. Affetmesi için adama yalvararak, beni affetmen için ne istersen yaparım dedi. Bostan sahibine yalvarıyor fakat bostan sahibi affetmemekte ısrar ediyordu. Genci orada bırakıp eve girdi. Genç de peşinden çaresizce eve girdi. Sabit evin bir köşesinde oturmuş adamı bekliyordu. İkindi namazı vakti geldiğinde ev sahibi odasından çıktı, genç hala orada bekliyordu. Gencin akıttığı gözyaşları sakalını ıslatmış, yüzünün nuru da artmıştı. Genç, "Amca, ben bu bostanda karşılıksız olarak ömrümün sonuna kadar çalışırım. Yeter ki beni affet" dedi. Bostan sahibi, "Oğlum, ben seni şimdi bile affederim. Fakat kızımla evlenmeni istiyorum" dedi. Sabit bu cevap karşısında dona kaldı. Böyle bir şey beklemiyordu. "Tamam, kızınla evleneceğim" dedi. Adam, "Kızım amadır, görmez, dilsizdir, konuşmaz, sağırdır, duymaz. Uzun zamandır onu emanet edebileceğim, saydıklarımı kabul edecek bir eş arıyordum kızıma. Eğer onunla evlenmeyi kabul edersen hakkım sana helaldir dedi. Sabit bir kez daha şaşırdı bu duyduklarına. Sonra bu kızla evlenirse onunla nasıl yaşayacağını düşünmeye başladı. Ömrünün baharındaydı. Bu kızcağız evliliğin yükünü omuzlanabilecek miydi? Sabit bu girdaptan nasıl çıkacaktı? Sonra bu kızla olan imtihanının ve ona hizmet etmesinin yediği haram meyvenin yerine cehennemde ateş yemesinden daha iyi olduğunu düşündü. Allah rızası için bostan sahibinin kızıyla evlenmeyi kabul etti.
Adam perşembe günü benim evimde düğün yemeği vereceğim. O gün sana kızım için mehir vereceğim dedi. Perşembe günü gelip çatmıştı. Sabit sanki düğüne değil de cenazeye gelmiş gibiydi. Çok üzgündü. Kendi kendine bu kızla nasıl yaşayacağını düşünüyordu. Sonra Allah'a tevekkül ederek la havle ve la kuvvete illa billah dedi. Bu düşüncelerle bostan sahibinin evine gelmişti. Kapıyı çaldı. Adam kapıyı açıp girmesini ve eşinin onu beklediğini söyledi. Sonra onu tebrik etti ve elinden tutarak kızının yanına götürdü. Odaya girdiklerinde genç kız ayağa kalkarak onlara selam verdi. Sabit kızı gördüğünde dona kaldı. Sanki cennet hurilerinden biri karşısındaydı. Gördüklerine inanamıyordu. Neler oluyordu böyle? Neden babası kızı hakkında o sözleri söylemişti? Aklı almıyordu. Sabit babasının onun hakkında söylediklerini söyledi kıza. Genç kız, babam doğru söylüyor. Benim dilsiz olduğumu söylemiş. Çünkü ben haram konuşmam. Hayatımda hiç yabancı bir adamla konuşmadım. Sağır olduğumu söylemiş, çünkü gıybet ve dedikodunun olduğu bir ortamda hiç oturmadım. Ama olduğumu söylemiş, şimdiye kadar hiçbir yabancı erkeğe kafamı kaldırıp bakmadım. Ben babamın tek kızıyım. Senelerdir bana uygun salih bir eş arıyordu. Bir gün sen çıkıp geldin ve bir elma hakkı için ağladığını gören babam, bir elma hakkı için Allah'tan korkan biri kızıma en güzel şekilde sahip çıkacak kişidir dedi. Babam senin benim için doğru bir eş ve kendi soyu için doğru bir damat olduğunu söyledi, dedi genç kız. Evliliklerinden bir yıl sonra bir oğulları oldu. İslam ümmeti hala o çocuğun izinden yürüyor. Bu çocuk Hanefi mezhebinin kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Asıl ismi Numan bin Sabit'tir.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.